Evet güzel insanlar. Bugün ikinci video hem farklı konuları bir araya getirmek hem de bir yanlış anlaşılmayı düzeltmek için bu videoyu çekiyoruz güzel insanlar. Öncelikle bugün Milliyet Gazetesi'ndeki analiz, sakatlık analizi, neden sakatlanıyor, stat mı, zemin mi suçlu, Dortmund maçı mı tempolu falan çok güzel bir analiz yapmıştık ve onu ilk videoda anlattık. Fakat orada bir yanlış anlaşılma var. Zemine dayalı sakatlıklar derken bu son Antalya maçında zeminin halini gördük. Necip'le Mehmet Topal'ın sakatlanma nedenlerinin bir kısmının da bu zemine ait olduğu yönünde bir ifade var. Herkes onu Vodafone Park zemini diye algılamış. Arkadaşlar, Beşiktaş'ın sakatlıklarında Vodafone Park zeminiyle ilgili bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Oraya yanlış anlaşıp yönetime sallıyorlar, oraya sallıyorlar, oradaki işçilere sallıyorlar. Yapmayın, etmeyin. Beşiktaş'ın stadı hibrit çim olduğu için ve hibrit çim de yaz döneminde çok zarar gördüğü için, çok yıprandığı için farkındaysanız Beşiktaş sezonun Beşiktaş'ın ilk maçlarında zemin hep öyle. Geçen sene de öyleydi, ondan önceki sene de öyleydi arkadaşlar. Bu maalesef yaşanacak bir durum. Her sezon yaşanacak bir durum. Ha, yaşanmaması için de yeni yöntemler, yeni yollar bakılıyor. Uluslararası çim şirketleri de bakıyor. Bu tamamen güneşin yapısıyla, olduğu stadın konumuyla ilgili bir durum. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ha, zemini mi değil ama sakatlıklara neden olabilecek bir zemin değil. Yani gidip o zemini Cenk Tosun'un sakatlanmasına neden olan o Erzurum'daki zeminle nasıl bir tutayım? Mesela. Demek istediğim nokta bu. Bu haberdeki zemin Antalya stadının zeminiyle ilgili. Orayı kastediyor. İki sakatlık oldu orada. Genel Türkiye statlarındaki, Türkiye'nin stadyumlarındaki genel zemin sorunu. Yani Vodafone Park olayı değil. Şimdi yönetici Hakan Daltaban biliyorsunuz stadın her şeyle ilgileniyor ve gece gündüz orada, ben biliyorum. Gece gündüz orada Hakan Bey gece gündüz orada çalışıyor ve böylesine stadı, zemini yani çok daha kötü olabilirdi, onu da söyleyeyim, çalışıyor. Tabii hedef alınmış bir şey değil. Hani o zemin olayı Vodafone'la ilgili değil. Onu bir kez daha belirtelim. Sayın Ahmet Ateş de biliyorsunuz stat müdürü. O da elinden geleni yapıyor. Elinden geleni.
Zaten durumu bu videoyla düzeltiyorum. Akşam da zaten A Spor'da bu konuya eğileceğiz. Hakikaten o zemin çok kötüydü Antalya Stadı. O zemine rağmen <laughs> maçı kazanmak kolay değil. Bu birincisi. İkincisi, Stefan Kuntz hayırlı uğurlu olsun. Hamit Altıntop da hayırlı uğurlu olsun. Ben Türk futbolunda böyle bir yapılanmanın olmasını hep ümit ettim. Ha başarılı olur, ha olmaz. Fakat başarı uzun emekler, uzun bir süre isteyen iş. Futbolda hani tarlaya tohumu ekiyorsun, ertesi gün kalkıyorsun, tarlanda ne bir ağaç var, ne bir fide var, ne bir buğday var, yetişmiş bir şey yok. Kıyameti koparıyorsun. Bu nasıl tarla diye, bu nasıl toprak diye. Arkadaş, bu iş bir gecede olmuyor. Suyu var, gübresi var, güneşi var, bakımı var. Futboldaki ekilen tohumlar da öyle. Ya biraz sabır. Hiçbir zaman sabır gösterilmiyor. Türk futbolunun en önemli eksik unsuru sabır. Şimdi Hamit Altıntop'la Stefan Kuntz'un işi zor. Çünkü bir kere sokaktaki kime sorarsan sor, Türkiye'deki bütün teknik direktörler bu durumdan memnun değil. Dedi ki, diyorlar ki o 21'in bir hocası gelip Türk A milli takımın hocası oluyor. Bu kadar hoca varken Türkiye'de. Evet oluyor. İşte bu da bu ülkenin Türk futbolunun ayıbı. Maalesef, maalesef ama bizler futbolda gereken devrimi yapamadık. Yapamazsa sorumlusu kimdir? Türk futbolunun hocalarıdır. Türk futbolunun takip eden medya değildir. Birinci derecede hocalardır. Fakat Türkiye'de futbol kültürü öyle ki arkadaşlar, hakikaten çok değerli hocalarımız var ama her yerde torpil var. Bazen ne bileyim işte her yerde adamlar oluyor, o oluyor, menajer bağlantıları, demek istediğim nokta bu. Stefan Kuntz'a biraz yürüyecekler. Neden yürüyecekler başarısız olduğu zaman? Yani Lucescu sen hoca hoca değilsin denildi bu ülkede. Adam Schalke'le harikalar yarattı. Dinamo Kiev'i şampiyon yaptı. Onu diyenler Kuntz'a hayli hayli derler. Şimdi hocam bakın bunları hiç uzatmaya gerek yok. Türkiye'de basında bazılarının hesabı üzerine Kuntz'u eleştireceklerdir. Ağır bir şekilde. Bu yapılanmayı eleştireceklerdir. Çünkü arkadaş hepsinin birbirleriyle bağlantısı var. Falanca hocayı tanıyor, filanca hocayı tanıyor, filanca bizim hocamız işte, bizim evladımız şudur budur. Yok böyle bir şey. Bana yurt dışında takım çalıştıran bir hoca söyleyin.
İtalya Ligi'nde, İngiltere Ligi'nde, Almanya Ligi'nde, İspanya Ligi'nde şu an için çalıştıran var mı? Tayfun Korkut da oranın ekmeğini suyunu içmiş arkadaş. Kimse kimseyi kandırmasın. Kimse kimseyi kandırmasın. Yok. Bizim hocalarımız gitmiyor. Bizim hocalarımız uluslararası arenada yok. Dolayısıyla ha bizim hocalarımızın uzun vade planlamaları var ama bu müsaade etmiyorlar. Kuntz'a bir şey diyemezler bence. Yani yaparlar ama Kuntz Alman milli takımını çalıştıracak birkaç adaydan biriydi. Ortada Löw var. Adam gitti Dünya Kupası gördü. Del Bosque var. Hiddink var. Bu topraklardan geçtiler. Bu topraklardan geçtiler. Muhtemelen Kuntz da Alman futbolunda çok daha iyi yerlere gelecek gibi duruyor. Belki bir gün Alman milli takımı bilemeyiz. Ama böyle bir aday geldi milli takımın başına. Yani boş bir adamı getirmediler. O yüzden hakikaten arkadaşlar bakın bu videoyu seyreden Almanya'dan dostlarımız var. Futbolu bilen dostlarımız var. O Kuntz'un oradaki saygınlığını, Kuntz'un oradaki başarılarını orada yazıyorlar boy boy. Boş bir adam getirmediler. Artık Türk milli takımı yeni yapılanmayı Alman ekolü ve Almanya'daki Türkleri de yaşadığını düşünerek söylüyoruz. Böyle bir yöntemle gidecekler. Artık futbolu futbolun içinden gelenler yönetecek Türkiye'de. Türk milli takımını futbolun içinden gelenler yönetecek. Nihat Özdemir'i tebrik ederim. Hamit Altıntop'a çok kutsal bir görev verdi. O da gitti hocasını kendisi seçti. Yardımcılarını da seçecek. Kesinlikle çok doğru bir adım. Planlama, kurumsallaşma açısından çok doğru bir hareket. Ama dediğim gibi bu spor medyasının, bu menajerlik sisteminin, bu futbol, Türk futbolu, Türk antrenörünün içerisindekiler maalesef maalesef oralar düzelmedikçe buralar da düzelmez. Türk futbolu daha da geriye gider. Bakın ilk 17, ilk 18, ilk 20 daha da geriye gideceğiz. Yavaş yavaş Asya Ligi'ne, Afrika Ligi'ne mi gitsek Asya'ya mı oraya doğru kayıyoruz. Adım adım Avrupa'dan çıkıyoruz arkadaşlar. Durum budur. Efendim söyleyeyim, Adana Demirspor ile Beşiktaş önemli maça çıkıyor. Atiba'yı dinlendirme ihtimali çok yüksek. Wellington döndü. Bence stoperde Wellington, Montero, sağda Rozier, solda Rıdvan, geride Ersin. Şimdi burada iki Türk oldu. Bakalım üçüncü Türk Salih mi olacak, Kenan mı olacak? Muhtemelen Salih gibi gözüküyor arkadaşlar. Ama bu da kolay maç değil. Çünkü 2 gün önce bir zor maç oynadın. 2 gün sonra bu maçtan 2 gün sonra Altay'da zor bir maç oynayacaksın. Akabinde Şampiyonlar Ligi ki o Ajax Bir tanesi Sporting olmak üzere iki maçta 14 gol attı. 14 tane arkadaşlar. Korkunç bir rakam. O yüzden iş zor, tempo zor. Bu dönemlerde o kadarı da kadı kızında da olur diyebileceğimiz hatalar çok da büyütülmemeli. Ben hep söylüyorum, enseyi karartacak bir durum yok ortada arkadaşlar. Yavaş yavaş emin adımlarla ilerlemek çok önemli. Şimdiden hepinize iyi akşamlar diyorum. Belki Adana Demirspor maçı öncesi veya sonrası bir videomuz olur arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.